Bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Çağdaş Arslan Motor farkıyla piyasadaki en kaliteli, en güzel ürünleri sizler için bir araya getirdik. Sektörün nirvanası Akeso Yagi. Ürünümüz toplam sürati 45 kilometre. Full şarj ile toplamda 80 kilometre yol yapar. İçerisinde 6 adet akümüz mevcut. Aynı zamanda anahtarsız çalıştırma, hırsız kilidi, alarm, A'dan Z'ye her şeyimiz mevcut. Hem koltuk hem kasa olabilmekte bu şekilde. Ürünümüzde ayak frenimiz var. Takviye kolumuz mevcut. Kasamız damperli. Kasa genişliğimiz 90 santim. Kasa uzunluğumuz 1 metre 20 santim. Ürünümüzün uzunluğu ise 2 metre 70 santim. Ön tarafında eşyaları koyabileceğiniz bir aparatımız da mevcut. İşçiliğimiz, kalitemiz üst seviye. Akeso Yagi zaten bilen bilir. Sadece kısa süreli 80 bin lira. Aynı zamanda dilerseniz ön tarafı kabinli de 10 bin lira farkla alabilirsiniz. Ön tarafında aynı zamanda sileceği de tuşla otomatik olarak çalışmakta. CSN Confident kabinli modelimiz. Toplamda 6 adet akümüz mevcut. Aynı zamanda içerisinde 32 amper akü var, 6 adet. Hızımız 35 kilometre. Full şarj ile toplamda 65 kilometre yol yapabilirsiniz. Aynı zamanda önünde sileceğimiz var. Sileceğimiz otomatik çalışmakta. Alarmımız var. Ön tarafımız tek kişilik, arka tarafımız 2 kişilik, 3 kişilik diye geçer modelimiz. El frenimiz var, ayak frenimiz var. Kabin orijinal kabin olduğu için giderken ses yapmaz. Arka tarafımızda sepet size hediye olarak gelecek. Koltuğumuzun altı da aynı zamanda büyük bir bagaj alanı. Kilitle açabilirsiniz sadece. Dilerseniz bu şekilde kasa olarak da kullanabilirsiniz. Ya da buraya eşyanızı koyup kapatabilirsiniz. Kilitli olduğu için kimse açamaz. Bu ürünümüz kısa süreli sadece 90 bin lira. Ürünümüzde de aynı zamanda 1800 watt gibi çok ciddi bir watt değeri mevcut. İstediğiniz yokuştan 3 kişi rahatlıkla çıkabilirsiniz. Efsane model SPM Express tam tamına 1 ton taşır. 45 kilometre hıza ulaşır. Full şarj ile 80 kilometre yol yapabilirsiniz. İçerisinde 6 adet tam tamına 100 amper gibi inanılmaz bir güce sahip büyük boy akümüz mevcut. Ürünümüzün kasası damperli. Aynı zamanda kasa genişliğimiz 1.10'a 1.60 santim. Bu efsane ürünümüz sadece kısa süreli 90.000 TL. Ürünümüz aynı zamanda çok heybetli. 1.80 boyundayım. Nereme kadar geldiğini görebilirsiniz. 3 metre 10 santim toplam uzunluğumuz mevcut.
1 metre 55 santimde toplam en yüksek alanımızın yüksekliği mevcut. Kasa yüksekliğimiz 1 metre 16 santim. Yerden kasa yükseklik de 60 santim. Model ismimiz Zlin Troya. Toplamda 6 adet aküsü mevcut. 1800 watt gibi ciddi bir güce sahip. 65 kilometre toplam yol yapar size full şarj ile. Hızımız 25 kilometre. Önümüz tek kişilik, arkamız 2 kişilik. Bunun yanı sıra üründe alarmımız da mevcut. Bu ürünümüzün fiyatı sadece kısa süreli 70.000 TL. Arka koltuğumuzun içerisi sandık, kilitli. Bu şekilde dilerseniz kasa olarak da kullanabilirsiniz. Dilerseniz kapalı olarak da kullanabilirsiniz. Alt tarafımız çok geniş bir bagaj alanına sahip. Ürünümüzün uzunluğu 2 metre 20 santim. Ürünümüzün en geniş tarafı 94 santim. Piyasada genelde 1000 wattına 80-90 bin lira para istiyorlar ve biz sadece 1800 watt'a, yani hemen hemen iki kat daha güçlü ürüne kısa süreli 70.000 TL istemekteyiz. JP 6000 toplamda 5 adet akümüz var. Hızımız 25 kilometre. Full şarj ile 50 kilometre yol yapabilirsiniz. Ürünümüz aynı zamanda kızaklı model diye geçer. Şu şekilde dilerseniz 3 kişilik de yapabilirsiniz. Tekrar aynı şekilde tek kişilik yapabilirsiniz. Alarmımız var, ayak frenimiz var. Arka tarafımızda anahtarla kilitleyebileceğiniz bagaj alanımız var. Bu ürünümüz sadece 55.000 lira ve fiyatımız kısa süre için geçerli. JPN Vabis. Bu ürünümüz tam tamına 1,5 ton kapasitesine sahiptir. 1,5 ton taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda boyut olarak Türkiye'deki en büyük boydur. Ürünün hızı 45 kilometre ve aynı zamanda full şarj ile 100 kilometre gibi ciddi bir kilometre yapabilirsiniz. İçerisinde tek adet Lion akü mevcut. Bu akünün ömrü ise toplamda 20 yıldır. Ürünün kasa genişliği 1 metre 20 santim. Kasa uzunluğu 1 metre 80 santim. Yerden yüksekliği 114 santim. Teker yüksekliği ise 62 santim. Takviye kolumuz da var. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde olan tüm yokuşlardan yükle dahi çıkabilirsiniz. Benzinli modellerden çok daha güçlüdür. Toplamda 3 metre 25 santim uzunluğumuz mevcut. JPN Vabis kısa süreliğine elimizde sadece 3 adet kaldı. Fiyatımız 110.000 TL. Efsane ürün Akeso Nani. Komple brandalı, brandaları açıp kapatabilirsiniz. Ön tarafımız cam, üst tarafımız fiber. Sileceğimiz de otomatik çalışır. Toplam sürati 25 kilometre ve full şarj ile toplamda 70 kilometre yol yapabilirsiniz. Tam tamına 5 tane 29 amper grafen akümüz mevcut. Koltuğumuz kızaklı. Dilerseniz 3 kişilik de yapabilirsiniz.
Bu şekilde 3 kişi olarak da kullanabilirsiniz. Arka tarafımız daha geniş. Bundan dolayı herhangi bir viraja girerken devrilme ihtimalinizi yok eder. Kabinimiz orijinal kabin. Bundan dolayı giderken ses yapmaz. Anahtarsız çalıştırma, hırsız kilidi, alarm hepsi mevcut. Ürünümüzün fiyatı sadece 65.000 TL. Stoklarımız sınırlı, kaçırmayın. Kampanyalı tüm ürünlerimizin fiyatlarını size aktardık. Stoklarımız sınırlı. Kampanyamız da kısa süre için geçerli. Adetlerimiz bitmeden siz de bu fırsatları yakalayın. Bunun haricinde taksit istiyorsanız şayet bizi yukarıdaki numaramızdan arayın. Ne kadar taksit istiyorsanız ona göre vade farklarını aktaralım. Ona göre birini belirleyebilirsiniz. Verdiğimiz fiyatlar nakit fiyatlarımız. Aynı zamanda Bursa içi ücretsiz teslimat yapıyoruz. Bursa dışındaysanız nakliye ile ayağınıza kadar yolluyoruz. Nakliye hesaplaması için de bizi arayabilirsiniz. Nakliyelerimiz toplu anlaşmadan ötürü cüzi miktarla ayağınıza kadar gelmekte. Biz tüm detayları size verip bu güzel ürünlerden faydalanmanız için hazırız. Aramanızı bekliyoruz. Stoklarımız bitmeden Çağdaş Arslan Motor farkıyla siz de bu kaliteyi yaşayın. Burası Bursa'da olan 3 şubemizden biri. Bu şubemiz 2 katlı ve toplamda 700 metrekare alana sahiptir. Aynı zamanda Instagram'da 3 milyon takipçimiz var. Çağdaş Arslan Motor yazarsanız tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Kapıda ödeme sistemimiz mevcut. Bursa ve 500 kilometre yakın olan her yere kapıda ödeme ile ürün yolluyoruz. 500 kilometre ilerisinde olan müşterimize ise ambar ile yolluyoruz. Bunun yanı sıra Bursa'da herhangi bir tanıdığınız var ise iş yerimize gelip bizi ve ürünlerimizi kontrol edebilir. Bize itimat ve güven sağlayabilirsiniz. Kapıda ödeme yollarken de sadece firma prensip gereği adını koyup kendimizle garanti almamız için cüzi bir miktar kapora alıyoruz. Bunun haricindeki tüm bedeli ürün kapınıza geldikten sonra ödeyip teslim alıp karşılıklı helalleşiyoruz. Telefon numaramız 0532 383 38 60, sabah 9, akşam 6 her zaman bize ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Kampanya ve adetlerimiz bitmeden bu fırsatı yakalayın.